Arkadaşlar bizlerden forma, sivit, eşofman takımı almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Haberiniz olsun.
Ücretsiz kargo arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bulamadığınız formalar olursa Instagram'dan bana yazın. Mahmut Erimez yardımcı oluruz. Çünkü her şeyi oraya katamıyoruz.
Aynen öyle.
Öyle bir problem var.
Kaliteli ürünler için bizleri tercih edebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber iki maçı izliyoruz. Hem Fener'in hem de Galatasaray maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Bak kardeşim benim.
Oğlum hırsızlık geliyor.
Vallahi, vallahi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Zor olan maç bizim maç.
Evet, bizim maçımız.
Fenerbahçe rahat bir galibiyet alır gibi görünüyor. Stat zaten full.
Fenerbahçe Fenerbahçe Samsun'la oynuyor.
İlk onu izleyeceğiz.
Ee, Galatasaray'da deplasmanda Trabzonspor'la oynuyor.
Evet. Karadenizlilerle oynuyoruz. Dur bakalım boğulan kim olacak?
Aynen öyle. İki maç tek video. Bakacağız artık ne olacak.
Evet.
Arkadaşlar sizlerden bir isteğimiz var. Bizlere abone olup like atmanız, iki yüz bin abone hedefine inşallah bir an önce ulaşırız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah kardeşlerim benim.
İlk maç Fener maçı. Kaç kaç biter?
Ben diyorum ki Fener üç sıfır belki dört bir. Öyle bir şey. Yani bir üç üç var.
Lokumu dağıtıyoruz mu abi?
Yok, lokumu dağıtmıyoruz. Niye dağıtmıyoruz?
Ne?
Fener bu sefer puan kaybetsin. Ben bu sefer lokum dağıtmayacağım.
Nasıl?
Öyle. Ters totem yapacağım anasını.
<laughs> Hadi bakalım.
Her zaman diyorum bu sefer dağıtmayacağım anasını satayım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah güzel bir maç olur. Ben de Fenerbahçe alır diyorum. iki sıfır Fenerbahçe kazanır diyorum. Galatasaray maçı tahmininde Galatasaray maçı başlarken yapacağız.
Ben de öyle.
Hadi bakalım maça geçelim. İnşallah hakem hatasız güzel maçlar izleriz.
İnşallah inşallah güzel bir daha şahlı bir maç izleyecek bana.
Devam. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok, ben buradayım. Oğlum var ya. Fener yener de Allah büyük ya vallahi billahi. Aha vallahi Fener gel. Oğlum ilk ata ata golü yemezsin değil mi Samsun?
O önünü kapatsa orta açtı.
Dikkat. Lan kapı kapat. Daha dakika.
Ka kapıyı sonuna kadar açmışsın ha Samsun. Kendine gel.
Daha dakika yedi oğlum, adam bir defa girdi o da gol kaçtı lan.
Boş kale ha.
Daha, daha dakika yedi ya.
Bak bak bak. Baba kaleci kontrpiyede kaldı bak. Bomboş kale.
Oha. Defans koş oğlum.
Abo.
En arkada birisi var, onu da tut. Dikkat et.
Abo. Oha! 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 Oha be kardeşim be. Maşallah lan size. Vallahi helal olsun lan.
O nasıl bir pas attı lan öyle?
Oğlum gole bak lan. Lan gole bak lan kardeş. Adamlar Münih golü attı lan.
Ben pasta kaldım oğlum. O nasıl bir pas oldu lan öyle?
Vallahi helal olsun. Ben tebrik ederim abi.
Adamlar on bir dakika boyunca uyuttu. Tamam mı? Bir uzun topla bir pası attı. Geldi. Gol attı.
Oğlum çok güzel gol lan.
Hay yapacağın işe sokayım seni.
Şu pasın kalitesine bak. Şu kontrol, vuruş. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Oğlum pasa bak lan.
Çok iyi lan.
Vay amına koyayım. Vay ananı satayım. Vay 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 vay.
Vallahi çok iyi hazırladılar. İyi attılar. Anasını satayım ki var ya. Ben mal gibi kaldım lan.
<laughs> İrfan Can da kaleye girmiş anasını.
Allah'ıma kitabıma mal gibi kaldım. Oğlum İrfan Can geçen sen topa vuramıyordun o.
Vallahi billahi ya.
Vallahi helal olsun. Ben tebrik ederim bu golü. Helal olsun. Dakika on iki bir sıfır. Biz bu dakikaya kadar uyuyorduk. Uyurken sapladılar. Ey Allah'ım ya.
Sinirlenmeyeceğim dedim kendi kendime de.
O bu gole sinirlenilmez.
Yani yumuşattılar beni, Allah Allah razı olsun yani vallahi. Yani gerçekten yumuşadım ben şu anda. De iki yeme ha.
Samsun.
Alo lan.
Ana.
Saçmalama oğlum.
Szymanski'den yemedi.
Yani saçmalama.
Evet tamam. Samsun dikkat, tamam bak bir gol yedin.
Sinirlenmeyeceğim dedim de.
Ee, tamam senlik bir şey yok, güzel bir goldü. Ama kendine gelebilirsin. Bir şeyler yapabilirsin.
Defans yapabilirsin. on beş kişi Sırat Köprüsü mü? Diz oğlum, kamyon çek. Allah Allah.
Yani kendine gel. Samsun bak geçen diğer maçlara benzemesin, altı yedi olmasın.
Da, da. Bak hele ya. Vurdurma lan. Ya bir yürü git.
<laughs>
Gelen giden topun altına giriyor ya.
Harbiden lan.
Vallahi billahi ya. Yürü lan. Yürü lan. Vur. Hay senin şutuna sokayım ya.
Senin şutuna tüküreyim ben ya. Oho.
Lan yerden şöyle bir yuvarlasan gol gidecek köşeye ya. Stat dışına vurdu ya.
Vallahi Samsun güzel bir pozisyon kaçırdın lan.
Oğlum bu pozisyon sana kaç defa gelecek ya? El mi? Ya inşallah öyle bir şaka bir şey yaşamam yani.
Ne eli lan?
Yani el falan diye bağırdılar. İnşallah böyle bir şakayı yani yaşamayız yani. İnşallah yani.
Dur bir dakika. Ne eli?
Ya Allah'ımı elinin ayarına sokarım bak eline çarptıysa.
Oğlum bu nasıl pozisyon? Vallahi çok, çok değişik lan, hiçbir şey anlayamadım.
El şöyle duruyor.
Ka ya kafaya ne?
Çarpıyor mu çarpmıyor mu?
Bak kafaya net çarpıyor da eli tam anlayamadım. Bak çarpmıyor da olabilir, çarpıyor da olabilir.
Arkadan güzel bir açıyla göstermesi lazım onu anlamam için. Vallahi bir açıda çarpıyor gibi gördüm, diğer açıda çarpmıyor gibi gördüm lan.
Ben de ben de öyle gördüm, bilmiyorum vallahi. Vermedi.
İlk defa bu bagda kaldım lan, böyle zorda kaldım valla.
Vallahi ben de.
Şöyle el, el şöyle de çarpıyor mu çarpmıyor mu ama yüzüne doğru
Vermedi.
vermedi. De, devre arasında bir bakın merak ettim ona ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır bitti. Vallahi Fenerbahçe oynuyor şu anda. Onu söyleyeyim.
Top full Fenerbahçe'de ama böyle böyle hani iki, üçü, dördü atayım diye bir Fener yok. Sakin olan bir Fenerbahçe var.
Aynen öyle, şu anda Fenerbahçe sakin oynuyor.
Ha, bir sıfır oğlum vallahi tehlikelisiniz, göreceğiz. Ben şimdi erken konuşmuyorum.
Bakacağız artık neler olacak.
<laughs>
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla birlikteyiz. İkinci yarıda başladı. Hayırlısı.
Vallahi maç bir sıfır kardeş. Yani çarşı karışabilir her an Emirhan.
Umarım dönebilir.
Değil mi?
İnşallah döner.
Ya beraberliğe de razıyım oğlum. Dönmese de olur.
Ya beraberlik de olur yani.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Lan Samsun hadi lan, Fener'de bir şey yok lan ikinci yarı.
Hadi oğlum. Samsun geliyor.
Sık lan Taylan. Sık sık lan.
Gol! Allah'ım nasıl kurtardı onu?
Oha Livakovic, oha.
Lan önün kapalıydı senin lan.
Sen nasıl çıkardın onu?
Abo.
Ha.
O topu nasıl çıkardı lan?
Orta geldi.
Vur! Lan vur Allah'ım ya.
Hay şansınıza sokayım. Abo kontraya çıktılar. Oğlum Allah'ını seven defansa gitsin.
Abo.
Jet ski'yi tut oğlum. Tut oğlum.
Abo.
Vurdum oğlum.
Abo.
E ananı satayım. Oo. Tadiç bir pas attı.
O pas hızlı gitse gol.
Herkes düştü orada, yemin ediyorum var ya, mal gibi kaldık ha.
Allah'tan kaleci uyanıktı. Aferin Okan.
Aferin lan Okan. Dikkat et. Oğlum vurdurma. Lan kale kale kale.
Oh! <laughs> Oh be! Oh! Samsun. Allah'ıma bir şeyler yapabilirsin lan bugün. Hadi lan Samsun.
Top var ya tin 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 gitti ya.
Hadi be oğlum lan. Vallahi bak gene bir ümitlenme geliyor bana. Belki lan.
Oğlum.
Serbest vuruş kullanıyor Samsun.
Samsun oğlum lan bir gol at şu maç var ya. Ya alev alır ya. Vallahi bak buralar yanar ya.
Acaba. Oğlum burada bir tane atsan var ya. Ah. Yapabilirsin lan. Zor değil lan.
Kullanıyorlar.
Oha! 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 Beni bak o iş be.
Siktir lan.
Oha lan.
Şaka mı lan?
Oha lan.
Ha.
Boku yedik, bu Dünya Kupası modunu açtı.
Nasıl kurtardı? İçeriden mi lan? Lan gol gol!
Gol! Gol! Gol! Gol!
Gol oğlum gol gol!
Gol!
Gol lan gol gol!
Gol! Gol! Gol! Gol!
<laughs> Ulan var ya ben de diyorum nasıl çıkardı lan bunu böyle?
Dur!
Allah Allah!
Dur dur dur. Hoca!
Gol oğlum gol gol!
Ee...
Gol! Kamerayı gördüm vallahi gördüm gol! <laughs>
<laughs> bir bir! Bir bir!
Fener! Lan Fener ne oldu lan ha?
Atıp tutuyordu lan.
Taşlak böyle sallanırken koptu. <laughs>
Oğlum Fenerliler, Fenerliler Trabzon Galatasaray maçında Fenerliler Trabzon Galatasaray maçında puan kaybı beklerken kendi maçları.
Ya ya.
Tabii onunu satayım lan.
Adamı tebrik ediyorum. Oğlum bu golü Jetski atsa okullar üç gün tatil olurdu lan. Sen ne diyorsun lan? Uy.
<laughs>
Ben de diyorum nasıl kurtardı onu böyle mala döndüm böyle salak oldum.
Yok efendim, Fener'in uzay takımını açmış. Yok hayır.
Abo. Lan oğlum vurdurma şuna. Okan senin daşşanı var ya daşşanı var ya.
Okan!
Daşşanı var ya böyle Galatasaraylılar hepimiz yiyek oğlum.
Okan!
Helal lan sana.
Okan!
Allah'ım ya Resulallah helal lan sana.
Okan'ım benim be.
Ulan Batshuayi girip girmez gol atıyordu ya. Oğlum orta açtırma.
Dikkat, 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 dikkat.
A- açtırma lan lan lan. Allah vurdurma.
Oh!
Oh.
Oh! Çizgide müdahale! Dayan! Dayan oğlum!
Oğlum daha lan dakika yetmiş üç oldu. on yedi dakika kaldı şurada ya.
Yeme lan sen.
Oğlum.
Oh!
Aa, kalbim ağrıyor.
Samsun! Dikkat!
Oğlum son on altı dakika Allah'ını seviyorsan gol yeme be.
Yapma, yapma, yapma.
Oğlum vurdurma Ferdi'ye. Lan kapıyı kapat. Lan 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 vurdurma. Oo.
Ah!
Lan Samsun!
Oğlum şu maç bitsin be.
Samsun'u kurban olayım lan, dakika doksan oldu, dayan lan.
Yeme lan.
Yeme.
Vurdurma Allah ben. Oo.
Okan Kocuk.
Hata geldi. Gol de gelsin.
Sık lan bitir.
At bunu lan, at at onu da at at.
Ah!
Allah belanı vermiyor, at at.
Lan Livakovic lan yeter lan. Lan onu nasıl kaçırırsın sen?
Allah'ım şimdi Fener üstüne gol atar, kafayı yerim burada bak. Oğlum son saniye Fener geliyor.
Yeme.
Yapma lan!
Sakın. <laughs> Krunic. Krunic.
Allah'ım kalbim durdu benim.
Krunic. Atamadı ki. Bir şey diyeyim mi?
Oo.
Dilim götüme kaçtı şaka bir yana.
Ya sıçtım herhalde üç kilo falan oğlum.
Yani Batshuayi orada dokunabilseydi goldü veya kaleyi tutsa da goldü. Onu satayım.
Oo, kalbim nasıl atıyor bir bilseniz var ya. Aman.
Sıyırdı. Evet arkadaşlar maç bitti. bir bir bitti. Çok şükür ki Fenerbahçe puanını da kaybetti.
Vallahi ben çok şaşırdım. Şimdi işin gerçeği bana bir ilginç geldi.
<laughs> Şaka bir yana abi, lokumlar elimizde kaldı.
Yani <laughs> ulan oğlum bu totem işe yarar.
<laughs>
Bundan sonra var ya ben bu totemi yaparım.
Allah ya.
Ama ben gerçekten çok şaşırdım ya. Vallahi billahi.
Yani bilmiyorum artık yani. Bizim işimize gelir mi?
Psikolojik üstünlükleri bitti.
Bitti. Eğer Galatasaray kazanırsa var ya, ıh, bir saat sonra maç başlıyor.
<laughs> Zaten biz kazanırsak var ya, biz kazanırsak var ya. Bu video bir, bir yapacağız değil mi?
Evet.
Ha, biz kazanırsak var ya. Zaten ilk şeyde ikincisini de izliyorsunuz, izleyeceksiniz zaten de. Fenerbahçeliler yani o psikolojik moddan yani nasıl bu moda geçtiğini ben şu an çok merak ediyorum.
Düşecekler.
Vallahi billahi kazanırsa.
Bakacağız artık neler olacak. Şimdi e, bir saat sonra Trabzon Galatasaray maçı başlayacak.
Evet.
Bir saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Trabzon Galatasaray maçıyla birlikteyiz. İnşallah alacağız.
Hamsi tava yapacağız.
Skor tahminin.
Bunları böyle hoşaf edeceğiz.
Skor tahminin.
Skor tahmin iki sıfır Galatasaray.
Ben de diyorum ki Galatasaray alacak kardeşim, net. iki bir.
iki bir.
iki bir. iki bir Galatasaray.
Ben iki sıfır diyorum. Ben iki sıfır diyorum.
Bakacağız artık, puan kaybı olacağını sanmıyorum.
Fener Fener'e dedi, Fener bunlar hoşaf duman dedi. Fener takıldı, buna da iki sıfır diyor. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bakacağız artık. Ee, maça geçelim inşallah hakem hatası maç olur.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi oğlum salla buradan.
Zaha. Zaha olmadı be. Olsun. Olsun.
Daha diri, daha diri, daha diri. Hadi oğlum.
Olacak. Zaha bugün gol atacak. Hadi oğlum.
İnşallah, inşallah. Alır mısın Barış?
Hadi Barış.
Kaldır oğlum.
Oy!
Gol olur!
Oy!
Gol!
Zaha!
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 İşte bu be!
Zaha!
İşte bu be!
Voley! Evet!
Aslanım benim be!
Aslanım benim.
Senin var ya taşlarını taşlayan yesin be!
Wilfried Zaha.
Zaha!
Saplayan maç işte, saplayan, saplayan.
Cillop, cillop. Bak bak Galatasaray'la aşağı var ya böyle pervane gibi dönüyor be.
Wilfried Zaha.
İşte bu be.
Offside de yok oğlum. Zaha çok güzel bitirdi lan.
Helal olsun lan sana. Helal be.
Baya güzel bitirdi ya. Ay!
Haşır in the blackboard.
Ya Fener yetiştik sana Fener.
Ya.
Ya.
Korkmayın oğlum, titreyin titreyin aslanım. İşte bu ya.
Wilfried Zaha.
Dipçik gibi sapları, dipçik gibi böyle.
Ya dalga geçenlere gelsin.
Ya, oh be.
Zaha. Bir sıfır.
Huu!
Oh, Galatasaray buradan zaferle.
Anam benim de aşağıda böyle pervane ha vallahi böyle. Tak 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 tak.
Galatasaray buradan zaferle çıkacak.
İnşallah inşallah inşallah.
Saplayacak çıkacak. Bak göreceksin.
Oh.
Bir.
Anam rahatladım ya.
Yüzlük bu arada.
Ya hamsi tokatlayacağız bugün. <laughs> Vallahi tamam olur, tokatlamam olur, bir şey yapacağız ya.
Hamsi tava yapacak. Aha. Aha.
Yürü. Hadi oğlum.
Hadi bir iki gelsin. Hadi oğlum.
Bas. Bas.
Zaha. Zaha.
Bastı.
Zaha.
Gol. Gol. Ananı satayım.
Allah belanı vermesi gol sandım. Yan ağlarmış anasını.
Ben kalenin içinde zannettim lan topu.
Bir de golden sonra Zaha'nın yanına Torreira geldi sarıldı, ben tam gol sandım anasını.
Ananı satayım. Adama çarpıyor lan. Hadi oğlum. Bas. Ananı direğine sokayım.
Ananı satayım lan. Hay direğine be.
Kardeş bizim bu direklerden çektiğimiz nedir ya?
Lan gene mi direk ya ya gene mi direk ya?
Her maç direğe vuruyor. Allah'ım ya Resulallah, niye kale vurmaz ya?
Mertens, Mertens o küçük boyla nasıl vurmuş bak hele ya. Bak hele ya, bak hele ya.
Ay, lan kalecim bal gibi kaldı, ne güzel gol diyor. Ya şansımıza sokayım ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır önde kapattık ilk yarıyı.
Vallahi oyun evet, maç böyle ortada gidiyor.
Maç beklenildiği gibi ama.
Böyle çok büyük bir baskı yok her iki taraftan da. bir sıfır öndeyiz. De bizim hemen iki yapmamız lazım. bir sıfır tehlikeli.
Maçı atıp bitirmemiz lazım.
Deplasmandayız abi.
Bakacağız artık.
Yazık Fener puan kaybetmiş. Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Bakacağız artık ne olacak.
Aşağı aşağı gitsin.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla birlikteyiz. İkinci yarıda başladı.
Vallahi zorlu deplasmanda ikinciyi hemen böyle bir bulup rahatlamamız şart kardeş.
İnşallah alacağız.
Başka bir hiçbir şey yok. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Mertens. Mertens.
Vurdu!
Gol!
Gol! Direkt ya direğine sokayım ya!
Direğine sokayım ya, yeter!
Bu nedir abi? Bu direkle çektiğimiz nedir abi ya?
Yeter ya!
Lan forvet vursa direkt, orta saha vursa direkt, defans vursa direkt. Bu ne lan?
Ya.
Aha. Yürü lan.
At bunu iki olsun.
Zaha!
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 Bitti!
Zuha!
Bitti!
Her yerde Zaha!
Bitti!
Dakika altmış bir gene sapladı ya.
Wilfried Zaha!
altmış bir gene sapladı.
Dakika altmış bir! altmış birde Wilfried Zaha!
İşte bu be. Mal gibi kaldılar, mal gibi. Oh be.
altmış birde sapladık lan, altmış birde.
Oğlum var ya böyle hamsi taşlarını patlattık, hamsi taşlarını.
<laughs>
<laughs>
Hamsi'yi şu an tuttuk, elimize böyle sallıyoruz.
Şöyle. Öyle. Tokatla babam, tokatla. Yumul da bir denem yumul koçum benim.
Wilfried oğlum çok güzel bitirdi lan.
Zaha. Ya.
Ih lan ıh.
Oğlum adam forvet oynadı, iki gol attı lan.
Dakika. Dakika altmış, altmış birde attık.
Ya. Bak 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 böyle bak. Bak. Senin taşlarını taşlayan yesin koçum benim be.
Koyduk mu?
İşte bu ya.
Koyduk.
İşte bu be. İşte bu.
Fener ya geliyoruz Fener.
Oh. Yürü lan. Yürü lan. Üç saat bitsin oğlum. Zaha. Hadi.
Üç gelsin.
Üç be! Üç, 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 üç.
Üç sıfır. Galatasaray Show.
Zaha'nın asisti Kaan Ayhan'ın golüyle üç sıfır saplıyor, saplıyor.
Galatasaray Show. üç sıfır, üç sıfır. Haydi haydi Trabzon.
Vallahi var ya. İşte bu.
Haydi haydi Trabzon.
Hu ha ha hey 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 hey.
Ha, hey, hey, Aa, İtiraz yok. Ne itirazı la?
Salla. Salla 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 mendilini.
Hadi lan kendini atıyor. Hadi.
Akşam oldu göndersen de hamsini.
Akşam oldu ne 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 ne.
Koçum benim be. Nasıl hasta ama?
Çalıyor. Tokmakla gidelim, tokmakla.
<laughs> Gıdıkla hacım gıdıkla. İşte bu be.
üç sıfır üç üç saplama makinası Galatasaray be.
Oh be. Haydi gerisi sizin olsun.
Uh lan.
Haydi oynayın. Aslanım benim be. Senin var ya.
Galatasaray modu açtı kardeşim.
Taşlarını taşlayan yesin koçum. İşte bu ya.
Kaan Ayhan.
<laughs> Oh be bak böyle girdi bak böyle bak.
üç sıfır. Sapladık.
Tak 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 tak. İşte bu.
Trabzon çevir anam çevir.
Babayı çevirir.
Çevirebiliyorsan. <laughs> Ey babam ey.
Nereye çeviriyor? Üç tane daha yer şimdi.
Of, Galatasaray iyi saplıyor ha.
Of. Beş altı yapsak var ya. Ana.
Galatasaray güzel saplıyor ha.
Tabii ya.
Ndombele.
Yürü oğlum.
Hadi Kerem.
At dördü.
Kerem!
Allah! Gole gel, gole, gole gel.
Kerem! Kerem!
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem! Kerem bak Messi oğlum. Bu ne lan böyle?
Ben buradayım diyor, imzayı böyle sapladı gitti be.
Messi!
İşte bu. Dört bir.
Baba sen ne yaptın baba?
Bak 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 Galatasaraylar aşağı bak böyle bak bak bak.
Aa, aa. Aa, böyle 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 sallanıyor sallanıyor. <laughs>
Oo, oğlum var ya.
Vay anam babam be.
Oğlum ne güzel vurdu lan.
Uğurcan ağladı ağladı. Bak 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 bak.
Abo!
Uf.
Lap etti lap.
Bu sefer direğe çarptı şöyle çılıp diye girdi.
Lap etti. Harbi lan. Bu da direğe çarptı ama bu sefer gol oldu.
Çılıp. Bu sefer gol girdi.
Oğlum topu aldı falsoya bak. Top dışarıdan dönmüş bildiğin.
Oğlum okul üç gün tatil yapın vallahi billahi. <laughs> Oh be, gole bak.
Uğurcan, Uğurcan yerlere serildi.
<laughs>
Ağlıyor. dört bir ha, dört bir. Kerem ah.
Sen taşlarını taşlayan yiyorsun koçum benim.
Sokar o. dört bir.
Cillop cillop aslan parçası be.
dört bir, dört bir.
Oo.
Sapladık. Saplayan cüsse.
Of, hakikaten güzel gol ha.
beş gelir mi acaba ya?
Vallahi efsane gol.
beş.
Ama keyfimize bağlı ya. Yani.
Gelebilir. O Icardi oyuna girdi.
Ha Icardi girdi.
Oo baba geldi.
Tamam, beşinci gol Icardi yaz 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 yaz.
Oh.
Oh be.
dört bir. Hadi lan lan ters bomboş.
Oğlum.
Tete ağzına sıçayım.
Icardi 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 koş Icardi.
Zaha. Zaha.
Zaha Zaha entrik de olur. Icardi de olur. Oğlum vurun lan.
Zaha!
Hat-trick!
Zaha!
Hat-trick!
Zaha!
Hat-trick! İşte bu! beş bir, beş bir!
Zaha! beş bir beş bir.
Trabzon'a beş bir! Oh be!
Oğlum tarih yazıyoruz, tarih.
Hat-trick! İşte bu!
beş bir.
İşte bu!
Trabzon'a saplıyoruz beş bir. Ya kardeşim Galatasaray lan bu, Galatasaray Galatasaray yapar.
Ya! Ya!
Aa öncesinde faul var.
Ya! Rahat hı?
Faul var. Faul var, faul var.
Far mı var?
He faul var. Verme verme.
Verse de vermese de umurumda değil hiç. Sevindim mi sevindim. Bitti. Oh, oh be. Fa. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi, iyi, hiç uğraşmayak ya.
Ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dört tane sapladık yeter. Onlar altı birden korktu. Onlar altmış bir yapacaktık ya ondan dolayı. Vur!
Sür!
Beş geldi! Beş geldi!
beş bir, beş bir. Geldi.
Kerem Aktürkoğlu'yla.
O beş geldi. Galatasaray tarih yazdı, tarih, tarih.
İşte bu be. Ama o golü Icardi atsaydı var ya.
Trabzon'a, Trabzon'a bir e, resital verdik.
Allah unutulmaz.
Bir ders verdik.
Evet, unutulmayacak bir mağlubiyet.
Unutulmayacak bir maç. <laughs>
beş bir, beş bir.
beş tane gol.
Oh be. Oğlum helal olsun lan.
Trabzon. Trabzon iki dakika olsaydı altmış bir yapardık da hatırına yani dakika kalmadı.
E vallahi billahi. Hatıra olarak bırakır, bırakırdık da.
Dakika kalmadı.
Lan ben dedim Icardi atar, anasını satayım Icardi atamaz lan.
O atıyordu Kerem dokunmasa o atıyordu bak.
He ya Kerem yapacağın işe sokayım ya. Bıraksaydı Icardi atsaydı vallahi billahi.
beş bir.
Galatasaray geri döndü, hapı yuttunuz.
Galatasaray geri dönmüştür. Bitti. Bitti.
Oh be. Uzun zamandır böyle rahat maç izlemiyordum. Vallahi billahi. Çok güzel oldu ya.
Koyduk geçtik. Aha maç da bitmiş.
Maç da bitmiş kardeşim benim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
He vallahi.
Vallahi çok güzel bir maç oldu. beş bir koyduk.
Başardık resmen ya.
Ee, liderlikte de şu anda e, Fenerbahçe ile eşitiz puan.
<laughs> Beraber.
E, averaj olarak Fener önde.
Haber farkı var.
Aa, bir şey olmaz o.
Evet.
Pek önemli de şu anlık değil.
Şu an Geçelim, sıkıntı yok.
Bakacağız artık. Ne diyorsun?
Ne diyorum? Vallahi kardeş iyi döşedik, güzel futbolla döşedik. Ben takımımdan memnunum.
Aynen öyle.
Eksikler de dönüyor. Biz kendimize geliyor. Fenerbahçe korksun artık.
Aynen öyle.
<laughs> Oh be.
Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.